Arkadaşlar Akrep Buğra kanalından ben Özgür.
Ben Serhat.
Ben Menduf.
Ben Emre.
Bugün sizlerle Minecraft bölüm 1 videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, herkes görev dağılımını yaptı.
Ben şu an odun topluyorum.
Ben o merdiveni kurdun mu?
Ben merdiveni kurmadım, size bırak.
Hayır hayır, yardır git dedin ya.
Beyler şimdi kim ne yapıyor abi?
Aynen.
Herkes bir görevini söylesin de.
Evet, ben oraya bir merdiven koymamız lazım aslında.
Abi ben etrafı düzeltiyorum.
Dur dur, ben orayı yardıracağım.
Tamam, sen orayı yap.
Sen etrafı mı düzlüyorsun Özgür? Emre sen ne yapıyorsun abi?
Aynen öyle.
Ben o yol yapacağım.
Sen ne yapıyorsun Memduh?
Abi ben evdeyim.
Tamam, ben de odun toplayıp sana getiriyorum Memduh. Şu an zaten 20'ye yakın odunum var.
Sen bir...
Ben bu evi yapabilirsem iyi olur. Evi öyle büyük yapmayacağım, hemen küçük bir şey yapalım.
Aynen, ileride daha genişletiriz. Arkadaşlar bu arada zorluk seviyemizi açmadık. Evimizi yaptıktan sonra yani bölüm 3'te 4'te gelirse tabii ki beğenirseniz. Seri devam ederse bölüm 3'te 4'te zorluğu açacağız arkadaşlar.
Ben oduna gidiyorum arkadaşlar.
O nasıl bir konuşuş?
<laughs>
Lan kemçik ağızlı.
Sus lan kafası. Tamam hadi.
<laughs> Müzik çalıyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Abi çok komiksiniz. Neyse devam edelim hadi arkadaşlar, cıvıtmadan. Biraz hızlandırmamız gerek.
Niye?
<laughs> Öyle gerekiyor Emre.
Emre çenenin bağlı.
<laughs> Neyse beyler hadi hızlanın biraz lütfen.
<laughs>
Tamam.
Çünkü akşam olmasın diye hızlanmamız gerekiyor.
Tamam yapıyorum.
Evet beyler, yağmur yağdığı zaman sesimiz pek çıkmıyor.
Uçuyorum uçuyorum göklerde.
Müzik koy. Ya ben deniz altında lafa bak. Suyun içinde yol yapmaya çalışıyorum.
Aha düştüm gene beyler.
Bir gidip bir
Gene düştüm.
Abi onu o zor işte, onu bir şey yaparım. Ben yapsam yaparım da.
Ih düştük. Ih ih düştük. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
düştük de mazlum.
Abi nereye düştüm ya?
Düştük deme mazlum, düştük.
Bu sarı şey ne?
Oo, onlar öyle yapma, onlar öyle yapma.
Kazma lazım değil mi?
Kazma lazım onlara.
Hemen bekle, yanına geliyorum. Sen kazma yap.
Kazma dur bekle. <laughs> Yapacağım onun için dur. <clears throat> Şuraya ayarlayayım hemen. Ay şey yok ki. Ya bütün eşyalarımız gitmiş beyler ya.
Abi hemen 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 kazma. Taş getireyim sana.
Hemen o. Yo yo, taşa gerek getir yine de, ne olur olmaz şimdi de. Belli olmaz. Beyler eksikleri olanlar gelsinler. Ben şimdi sandığı kuracağım. Sandıktan gerekli eşyaları alırız.
Aha koyun da buldum, siyah koyun ama.
Ya oğlum.
Ondan bir şey olmaz.
Ben düştüğüm yerden şu anda çıktım. Odun toplamaya devam ediyorum.
Ben de işte şeyde topraktan mı devam edeyim yoksa
Ne bitti?
Yalnız bende balta falan hiçbir şey yok abiler.
Fark etmez abi. Bir yolumuz olsun çünkü bize çok ihtiyacı olması lazım.
Menduf ben sana taş getiriyorum, sen bana balta yap, gideyim onları alayım.
Aynen, bana da balta yapsana Memduh.
Heh.
Ben sana odun getiriyorum abi.
Beyler size hepsini ayarladım. Şeyden baksanıza.
Neydi onun adı? Sandıktan bakın. Sandıkta bütün her şey hazır.
Tamam eve gelirim birazdan evin oraya doğru.
Özgür sen de oraya şeyi koy.
Aa, bunlar almıyor.
Taşı koyarsın. Tamam mı? Ben oradan alırım taşı.
Abi bana kazma lazım ya, yanlış oldu.
Hepsi orada, hepsi orada. Alın işte, istediğinizi koydum.
Kutuda mı?
Evet, istediğinizi koydum oraya.
Tamam ben kutuya doğru geliyorum çünkü çok acil ihtiyacım var.
Tamam.
Tamam alın.
Emre sen yol mu yapıyorsun?
Özgür onları aldıktan sonra sandığa koy. Bende de var. Ben sandıktan alayım onları, size taş daha güçlülerini yapayım. Onlarla elmasları alacağız.
Eyvallah, gidiyorum şimdi.
Allah cezanı versin düştü. Özgür yolundan niye gidiyor? Kestirmeden mi gidiyor?
Beyler bu arada oyun beni attı. Gelmeye çalışıyorum.
İnşallah.
Ya aynı yerde doğarsan sıkıntı yok.
Ya şey var mı? İçinizde bir şey mi var?
Aynı yeri bırak, doğarsam sıkıntı yok da daha doğmadım bile.
Kutu neden açılmıyor ha? Oo manyak şeyler var ama almayacağım. Lazım değil çünkü.
Beyler taş falan bulun.
Evet ben de alıyorum bundan şimdi.
Tamam al.
Suyun altında kim var?
Abi oyun beni almıyor yalnız. Sıkıntı var.
Abi ben de daha yeni burayı açtım. Bir şey olmaz inşallah.
Kömür var aşağıda, kömüre dalayım mı?
Kömüre ve o şeye dal.
Var dedim.
Ama kömüre gidersem biraz çıkması zor olacak.
Tamam beyler.
Hayır hayır, o zaman gitme. Kendini zorlama.
Geldim beyler oyunu.
Çünkü biz onlarla elmas alacağız. O şey gördüğün taş şeklindeki şeyde.
Neden?
İnşallah buluruz elmasımızı falan. Arkadaşlar beğenirseniz videomuzu ileri.
Serimiz devam edecek. Buna kısıtlı kalmayacağız. Yalnız beyler ben evin yolunu karıştırdım ya.
Biz böyle yollar yapıyoruz da bunlar zombiler için biraz şey olacak ha.
Oo, bayağı çıktı.
Tavuğu da aldık. Oh.
Allah'ın cezanı vermeyin ya, nasıl bir şey. Ya ben suyun içine girip girip yapıyorum ya.
Beyler bizim ev tam olarak ne taraftaydı ya?
Sen şu anda ne taraftasın, seni görürsen belki
Bak gel gel. Ben seni bir
Abi
söylerim.
yerde görüyorum.
ben ormanın içindeyim şu anda.
Eğer dimdik mi gittin?
Hiçbir fikrim yok.
Geri dönersen zaten rahatlıkla bulursun. Ben öyle gittim geldim, rahatlıkla buluyorsun evi.
Ya ben çukura düşmüştüm ya bir ara.
Abi ben kömüre
Mazlum
Yönümü şaşırdım.
gidesim var ama bilmiyorum ya.
seni bir yerde görüyorum sanki ama olur.
Kömüre gidebiliyorsanız gidin beyler, istediğinizi yapın ya. Ama kaybolmayın. Hep beraber bulunalım.
Çıkması biraz zor olur sanki ya.
Emre eve bak, ev iyi mi? Yoksa biraz daha yükselteyim mi?
Bakın bak. Bir kat daha çık.
Bir kat daha bence iyi.
Baksana şuna, aşağıda kömür. Ne diyorsun?
Ya hiç girme bence, çünkü zorlama kendini.
Mazlum sen geldin değil mi?
Abi ben daha henüz evin yolunu bulmuş değilim. Arıyorum. Gelirim şimdi ama bulurum ya. Merak etme.
Ha.
Bulamazsan şey yap. Kendini bir şeylerle <clears throat> elinde şey var mı yani, tahta mahta bir şey var mı?
3'te doğru çık.
Abi kılıç falan var ya. Odun var biraz elimde.
Odunlarla değil de topladığın topraklarla beraber kendini yukarıya çıkart, belki seni görürüz.
Düştüm abi.
Eğer bulamazsan ama.
Düştüm.
Hı hı.
Alıyorum.
Yaparım öyle bir şey.
Aldın mı onları? Özgür çıkabilecek eşyaların varsa sıkıntı yok.
Düştüm yani. Düştükten sonra alacağım. Mecbur.
Olmazsa oradan taş topla çık kendin. Veya da benim yaptığım taktikte çık. Hani çıkmıştık ya beraber.
Beyler siz beni şu an görüyor musunuz?
Ben seni şu an hiç görmedim. Ne taraftasın bilmediğimiz için göremiyorum o yüzden.
Ha ben denize bir kıyıdayım ya bizim ev.
Abi ben bir yer görüyorum.
Hı, dur
Aha gördüm gördüm.
Beni mi gördün abi?
Yok görmemiş.
Gel tamam öyle gel. Öyle gel. Ve ev hazır. Üstünü kapatacağım bir tek. Camlarla mı kapatalım yoksa?
Cam.
O zaman cam getirin bana.
Kum getireceğiz yani.
Nasıl yapacağız?
Evet, kum lazım. Kum kimde vardı en fazla?
Ben de toprak alayım.
Bende kum yani 20 tane falan var. 23 tane.
Özgür'de vardı en fazla kum.
Abi o önceki oyunda kaldı ya.
Ha, o zaman ben ineyim mi? Ya da direkt kapatalım, sonradan düzeltiriz olmazsa. Çünkü yani zaman harcamayalım.
Beyler ben bayağı derin yere düştüm.
Abi, onun bir köşeden şey yaparak kendine merdiven yaparak çık.
Yol nasıl gidiyor lan bu baksana.
Bakayım. İyi abi, o ortadaki toprak ne arıyor?
Abi yukarılara baksanız abi, ben baya bir yükseldim. Beni gören var mı şu an?
Tamam.
Attı beni.
Dur bir dakika.
Ben şu an yüksekteyim biraz da, beni gören var mı?
Aa, seni gördüm.
Neredesin abi? Gel benim yanıma doğru gel.
Sen şu anda şuradasın. Abi şey yap.
Ben de sen git al git al.
Sana bir bakayım.
Git al git.
Gideyim mi ben?
Abi ben oyundan attı.
Orada kal Mazlum. Atladın mı sen?
Ben atlamadım.
Oğlum Özgür ya.
Zaten buradan muhtemelen atlarsam ölürüm.
Özgür müydü yoksa? Ama Özgür.
Yerin dibinde gibi gözüküyor Özgür.
Yo, Özgür değildi.
Beyler ben oyundan attı.
Ha, ben düştüm abi. Bir dakika. Özgür, Mazlum'u göremiyorum. Mazlum sen biraz yüksel.
Gel beni al. Beni buradan al.
Sen yüksel biraz, ben seni bulmaya gideyim.
Giremiyorum beyler oyuna.
Ya Özgür ya.
Ya bug'dan çok sıkıntı yaşatıyor ya oyun.
Ben daha ne kadar yükselim bu kadar. Görüyor musun beni şu an?
Şu an göremiyorum çünkü çok aşağıdayım. Seni almaya geliyorum, bekle.
Ne? Ya
Bir dakika. Özgür oyuna girdim.
Hala görmüyor musun beni?
oğlum nereye girdin? Yine deliğinde misin? Ne diyorsun ya?
Ben şimdi yükseleceğim Mazlum.
Aa güneş doğdu beyler.
Yo, benimki doğmadı.
Ben şey de.
<laughs>
Sen de biraz kalın.
Abi ben öldüm doğuyorum.
Öldüm, gözümün önü simsiyah oldu.
Mazlum, ben senin için yükseldim havaya kadar. Bak bana. Beni bulabilirsen oraya doğru gel, tamam mı?
Ya ben öldüm ya. Düştüm.
Senin için sonuna kadar yükseldim Mazlum. Neredesin bakacağım şimdi sana.
Bir dakika, Emre'yi görebiliyor muyum? Hayır. Emre neredesin? Denizin altında mısın?
Yoldayım ben.
Ağaçlardan dolayı göremiyor olabilirim.
Abi tam ben ormanın öbür tarafına doğru gelin, bir de oraya bakayım. Artık muhtemelen buluruz birbirimizi. Ne yapalım?
Ben şu anda Mazlum seni hiç göremiyorum.
Ben de seni hiç göremiyorum abi. Bir de ben öldüm zaten, hiçbir şey yok elimde.
Şu sık ağaçların olduğu alanda mısın?
Mazlum denizdeysen bir denizin bir yerine doğru gel.
Denizdeyim ben, denizdeyim.
Denizde mi? Köşelerde olman lazım. O zaman ben seni görmem lazım.
Tamam abi, belki yani ben ne bileyim sol taraftaysam siz sağ taraftasınızdır. Ben dolaşa dolaşa bulurum. Siz devam edin abi, beni beklemeyin siz.
Bir dakika dur. Ay ne tarafta? Ay yok ki.
Abi baksana ben nasıl çıkacağım bu kadar derinden ya.
Ay benim tam tepemde abi. Ay benim tam tepemde.
Ay da benim tam tepemde.
Benim de tam tepemde.
Allah Allah.
Ya herkesin tam tepesinde zaten.
Abi,
Abi ben kötü yere düştüm ya.
sen ne taraftasın seni de bilmiyoruz ki.
Özgür çıkmaya çalış abi.
Ben Özgür'ün nerede olduğunu biliyorum da
Kurtaramayız seni.
Abi birbirimizi çok kaybettik ya.
çıkaramam.
Ben o çukura düştüm, yönümü şaşırdım ya. Neyse şu koyunu.
Oo, benim çıkmam zor vallahi beyler.
Ay, elinde eşya yok mu çıkabilecek?
Kazma var da.
Başka bir şey yok mu? Kazmayla işte şey toplasana.
Kenarlardan
Evet kaz.
Kırayım.
Evet kırarak yap.
Merdiven mi yapayım sonra?
Evet. Merdiven değil işte ya, şey yap. Neyse sen yap, ben gösteririm ama sana şimdi. Mazlum neredesin şu an, neredesin?
Ah, kazma da bitmek üzere beyler. Yarısı gitti.
Özgür seni görebilsem yardıma gelirim Mazlum'u.
ben Özgür'ü görebiliyorum.
O zaman sen yardıma git Emre, hiç yapma.
Beyler ben galiba sizi görüyor muyum?
Ben istiyorsan yükseleyim hemen.
Özgür senin yanına gelir mi?
Yok beyler yok, gelmeyin ben. Halledeceğim.
Çıkabilirsen şey yap. Ben evin yakınına geldim.
Sen gölün dibinde misin lan?
En dipteyim Ateş. Sen neredesin? Ha gördüm bak, yazın çıkıyor.
Yanındayım ben. Aynen senin de
Benim yazım çıkıyor mu beyler hiçbirinizde?
İşte senin yazını göremediğimiz için.
Bak bu tarafa doğru gel.
Ne tarafa doğru?
Ay bundan sonra pek uzaklara gitme çünkü birbirimizi bulamıyoruz.
He dur dur dur.
Sıkıntı yaşıyoruz ya.
Az geri git.
Abi ben bulacağım sizi, bulacağım.
Bak o çukurdan aşağıya bak.
Baktım gördüm.
Gördün mü beni?
Özgür gelin mi?
Sen bilirsin.
Bir dakika Mazlum, seni son kez görmeye çalışayım.
Hayır.
Yok abi, göremiyorum artık.
Geldim ben.
Tamam abi, ben son kez
Beyler fazladan kapısı olan diğer kapının yanına bir tane koysun.
ben öldüğüm için elimde hiçbir şey yok, olan da gitti.
Tamam sen buradan gelir alırsın.
Özgür neredesin?
Abi kazarak çıkacağım.
Ha ben de ne yapacağım burada?
Özgür.
Bir dakika.
Şuradan kal.
Ya da merdiven basamak yapacağım da düzgün yer de yok abi, basamak yapacak.
Abi kömürümüz yok.
Var bende, var 18 tane var.
Aa, abi onu ve hemen getir bize.
Düşmem kötü oldu benim ya.
Ben evimin yukarısını bitirmek üzereyim beyler.
Arkadaşlar isterseniz videoyu sonlandıralım. Biz birbirimizi buluruz sonra, daha sonra.
Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen arkadaşlar videolarımızı beğenip abone olun. Kanalımız yeni.
Çıktım çıktım çıktım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Nereden çıktın lan?
Kendinize iyi bakın.